Arkadaşlar, bugün <clears throat> Çınar arkadaşım demiş ki benim oynadığım bu oyunda, Minecraft oyununda nasıl düz dünya yapabiliriz diyor. Şimdi bakın, şimdi burada genel tuşu var ya, hani yeni dünya oluştur. Durun bir dakika. Hani burada yeni dünya oluştur var ya, oraya basıyorsun. Okey. Sonra buradan gelişmişe basıyorsun. En sonunda ise diyor ki bak, düz dünya. Uzaklara uzanan dümdüz bir dünya. Eğer bu tarafta olursa off, yani kapalı. Eğer sağ tarafı da dönerse on, açık demek. Bak şimdi böyle yaparsan düz dünya olur arkadaşım. Böyle. Böyle çok oyunculara da girip arkadaşların arkadaşlarını da yapabilirsin. Operatör de yapabilirsin. Biz tabii ki de üye olacağız. Ya da operatör olalım. Yatak yapasına kadar. Geceleri çünkü uzun sürüyor. Neyse, o zaman biz bir hayatta kalma oynayak. Düz dünya olmayacak tabii ki de. Düz dünyada hayatta kalma oynayamayız. Şöyle dünyanın adını ne yapak? Çınar 45. Arkadaşımın kanalı. Bana da lütfen abone olun. Ona da. Çınar 45 oldu. Tamam, Çınar 45 oldu. Sakin olsun. Ya da kolay mı olsun, sakin. Sakin olsun, bir sonrakinde kolay yaparız ya da zor oynarız hatta. Hardcore yaparız. Başlangıç haritası olsun. Bonus sandığı olmasın. Koordinatlar görünsün. Oynanan günler görünsün. Diğer hepsi olsun. 6 çank olsun. Diğer hiçbirini ellemeyeceğiz zaten. Şöyle oluştura basalım. Alan oluşturuyoruz. Bu arada oyunu oynamak isteyenler için oyunun adını söylüyorum. Crafting and Building. Benim logosu da Minecraft'a çok benzeyen bir oyun. <clears throat> Oyunun kendisi de zaten Minecraft'a çok benziyor. Aynısı resmen. Çınar arkadaşımıza da buradan selamlar.
Yükleniyor inşallah. İnşallah yüklenecek. <clears throat> Bismillah. O zaman başlayalım. Oha, oha. Lan karlı alanda doğmuşuz. Ne yapak? Karlı karakterim Poppy Playtime'dan karakter, adını bilmiyorum. Adını bilmediğim için bilmiyorum. Baba ama Poppy Playtime'dan. Onu biliyorum. Bilenler yoruma yazsın. O zaman şöyle odunumu kırarak başlayalım. Mobil oynuyorum bu arada. Çakma değil. Ondan üstte mobil. Şimdi arkadaşlar. Ay. Evet, çık şimdi. Şimdi 6 tane odunumuz var ve 10 yapak bunu. Bu seride bayağı güzel şeyler yapacağız. İnşallah Allah nasip ederse. O zaman gerek şöyle kazak. 8 tane oldu. Şöyle şuralara gidelim. Bu arada karlı ya. Zor olacak biraz. O ne kadar şanslıysak. Yapacağız karlı dünyada. Oyunu bitirir miyiz bilmiyorum. Oyunu hiç bitirmedim şu ana kadar. Bitiririm normalde. Nether'a falan gidebiliyorum. Nedense Ender Pearl'ı atıp bulamıyorum. O sorun. 14 tane yapmışız, 15 olsun o zaman. Şöyle kıralım. Bakın şimdi. Oh, bedava çubuk. Bedava çubuk. Bedava çubuk geldi. Bir tane daha bedava çubuk gelir mi? Şöyle kıralım o zaman etrafı. Belki bedava çubuk gelir. Gelmedi.
Yok, gelmiyor. O geldi geldi. Hiç tahtaları üretmeden iki tane çubuğumuz oldu. Bir stek odunumuz bile oldu çoktan. Şöyle. Ne yapalım tabii ki de. Kazma. Çünkü hemen taş devrine geçeceğiz. Bizim hayat böyledir, taş devri. Şöyle. Taş. Bakın taş devrine geçtik, görüyorsunuz mu? Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Orada her kayıt 20 dakika en fazla. Çünkü öyle. Telefon kasıyor yoksa. Bir sonraki video FIFA mı olsun? Aman eFootball mu olsun? Lords Mobile mi olsun? Minecraft mı? Brawl Stars mı? Yoksa Super Bear Adventure mı? 20 tane yeter bence bu kadar. Şöyle çıkalım. Koyun var bak, yemek. Yemek. Yemeğim. Dünyanın en güzel yemeği. Koyun. Koyun. Öl. Öl. Don burada. Öl. Kardan öl. Öl lan. İki tane et geldi be. Ah, bu koyunlar daha iyiymiş ya. Ye ye ye. Ye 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 yom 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 yom. Güzel. Ha, kar topu. Bak bedava çubuk geldi gene. Patladı.
Bakalım başka bir yerde var mı bedava çubuk? Daha doğrusu sopa. Ama çubuk diyor. Çubuk. Çubuk. Birazcık sopa üretmemiz gerekiyor. Ha. Şöyle. Şimdi bir tane kılıç yapalım ne olur ne olmaz. Bir tane balta. Bir tane bundan. Bir de çapa yapmak istiyorum. Ben fırın yapacağım ya. Yemekleri çiğ yemeyelim. Yemekleri çiğ yemeyelim ha. Yersek olmaz. Zehirleniriz. 10 dakikada taş devrine geçtik be. Şu an videonun 10. Dakikasındayız. Bakalım o zaman. Ben karlı alanları genelde sevmiyorum. Ondan meşe yeri bulmak istiyorum. Var mı ki meşe? Meşe ormanı var mı ki? Buzlu ormanlar çok çok uzun oluyor. Buzlu yerler. O camsız. Paten yapıyorum şu an. Evin buzların orada olacak. Şöyle. Böyle iki dağın arasında olsun. Güzel ev. Şimdi tehlikeli bir şey yapacağız. Şöyle o zaman buzu kırmamız gerekiyor. Çat çat. Çat. Bu kadar büyüklükte bir ev yeter olmuş. Evde kaymamamız için yapıyorum bunu. Yani 40 yıldır Minecraft oynuyorum. Bilirim bunu da artık yani. Şöyle evin duvarlarını yapalım.
Bu kadar büyüklük yeter bence. Şöyle kaymamalıyız ya. Lan gene buz tutuyor buraları. Ya buz tutuyor buraları. Acilen koymalıyız. Buz evi yapmak zordur biraz oyunda. Oh. Evimiz sonunda temelini attık. Ama zordu yani. Tahtamız bitti, ne yapacağız? Bari sabah yapayım. Arkadaşlar şu anlık huzur operatör olduğum için böyle. İnşallah evimi kaybetmem bakalım. Dümdüz gittiğimi unutmayın. Aa bak şurada yakında varmış. Bak bak bak. Şuralardan. Kırdığınız gibi bak hemen buz tutuyor bakın. Şöyle kırdığınız gibi buz tutuyor bakın şimdi. Acaba altta ne vardır ki? Ya girmeyeyim şimdi. Tamam. Saçma sapan bir yerde doğarım sonra bulamam evimi. Belki meşe ağacında bulurum doğurum. Meşe ormanından doğurum belki. Şöyle şöyle. Çık. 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 Bu oyunun birinci günü daha. Şöyle. Kıralım. Kıralım yani lan. Ya 10 tane yeter bence.
Ne kadar kazdığıma bakayım. 6 tane olmuş. 6 taneden ne kadar geliyor? 24. Birazcık daha kazacağım. Ben. Öyle 8, 10, 15 yeter. Şöyle. Neden çıkamıyorum ama. Kırabiliyorum. 16 tane. Ne kadar çıkıyor 16 taneden? 64. Zort. Nereden geldiğimi biliyorum. Herhalde. Biliyorumdur nereden geldiğimi. Şöyle gidelim o zaman evime. Ha bakın evimi görebiliyorum. Şöyle evimin yanına gidelim. Kolaydı ya ev yapması. Buzlu ev yapması zor. Ama şimdi şöyle. Şöyle şöyle koyalım. Şöyle olsun. Ya da şunu kıralım şöyle. Evin bir temelini atmalıyız bence artık. Bir sonraki videoda evi tamamen bitiririz bence. Şöyle bakın bir tane çam kapısı yapalım. Yani 3 tane daha doğrusu. 3 tane çıkıyor çünkü. Şöyle koyalım. Dıştan mı olsun içten mi? Allah şöyle dıştan olsun ya. Dıştan daha iyi. Böyle açalım. İttirerek açalım. Çekerek kapatalım. O zaman evi şöyle şuralarına duvarları koyalım. Şöyle, şöyle. Şöyle iki kat yaparız, sonra video biter o zaman. 2 dakikada yaparım zaten. 18 dakika olmuş. Şu an videonun 18. Dakikadasınız. Dakikasındasınız. Sayın takipçilerim ve izleyicilerim.
Kanala abone olmayan kişiler dahil. Herkes. Olmayanları görüyorum şu an. Olmayanları görüyorum bak. Yapma evi. Hemen abone ol. Başlamam bak. Hemen. Hemen dedim sana. Bundan kolay bir şey mi var ya? Abone olacağım, bitecek. Allah Allah yani. Yani ya. Yani. Şöyle. Hoppa. Çınar45 arkadaşımız da bu videoyu izlediyse düz dünya yapmayı biliyordur. Valla ben evi bitiriyorum galiba. Şöyle. Şuraları da şöyle yapalım. Odun yetmezse videoyu bitireceğim. Evet, odun yetmedi. Odun yetmedi. Evimiz şimdilik bu kadar. Şöyle. Fırını da koyalım en iyisi, bakın şöyle. Güzel bence. Küçük bir ev. İyi bence. Güzel. Şöyle şuradan fırınımızı koyalım. Şöyle. Bu arada 20 dakika olmuş. O zaman videoyu bitirelim. Arkadaşlar. O zaman bay bay, sonraki video görüşürüz.